Evet millet, bugün Stranded Deep adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz single bir hayatta kalma oyunu, survival bir oyun olur kendisi. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur, bayağıdır oynanan eski oyunlardan bir tanesi aslında. Geçenlerde bu 15 günlük ücretsiz Epic oyununu veriyor bildiğiniz gibi. Bunlardan bir tanesi yine Stranded Deep'te ücretsiz bir şekilde verildi. Şu anda ise 24 liralık bir fiyata sahip. %30 indirimde 16 liraya alabiliyorsunuz. Onun dışında puanları falan genellikle olumlu. Yani gayet sevilen bir oyun kendisi. Onun dışında yine tek oyunculu olduğunu zaten söylemiştim. Türkçe dil seçeneği ne yazık ki yok. Macera bağımsız, erken erişim bir oyun kendisi. Craftlar falan var. Bildiğimiz survival oyun aslında. Çok da böyle farklı bir şey aslında olduğunu söyleyemem. Sadece adada hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun yani. Standart yine benzer türevlerinden bir tanesi. 24 lira 16.80'e satılıyor burada da, Steam'de de. Yani daha da bence uzatmadan direkt oyuna geçelim. Bu şekilde bir oyun zaten. Şimdi birlikte oynayacağız. Göreceğiz nasıl bir şey olduğunu zaten anlayacağız. Şöyle bir girelim hemen. Play dedim. Şu olayı hoşuma gitmişti mesela sadece. Şu olay benim bayağı hoşuma gitmişti. Menüden kurtulmak için saate koymuşlar açlık vesaire olaylarını. O mesela bayağı mantıklı bir olaydı. Evet, açılıyor mu? Şu an tıkladım ben ama. 2016 tarihinde satın almışım ben ve incelemesini yapmışım bu arada 30 Temmuz'da. Yani Steam'de de var bende. Şu anda da zaten Epic'te verildi dediğim gibi ücretsiz bir şekilde dağıtıldı yani oyun. Ama oyun açılmadı şu an. Neden? Açılıyor mu? Launcher falan açıldı diyor. Açılmadı ki bir şey. Ben mi kaçırdım? Ya. Oğlum buraya gelmiş ya. Şu ekran gelmiş. Bak hiçbir yerde gözükmüyor bu arada. Çok enteresan. Direkt 11 ile oynayabiliyormuşuz direkt. Tamam, böyle başla direkt. Yani tamamdır bence. Bakalım bakalım. Hazırsak şöyle hemen oyuna geçelim. Ufak da bir hikayesi vardı diye hatırlıyorum ben. Girişte güzel bir hikayeyle başlayıp atıyor bizi. Bakalım bakalım. Daha da geliştirilmiş bu arada. Tasarımsal falan olarak fena durmuyor. Daha da geliştirmişler. Return mü? Hangisi lan return? Ha. <laughs> Return dediği ne abi? Evet, başlıyoruz bakalım. Nasıl bir şey olacak?
Loadingleri biraz uzun sürüyordu bu oyunun ya. Anlamadığım bir şekilde. Optimizasyonda ilk oynadığımızda optimizasyonda bayağı bir sıkıntı vardı. Şu an nasıldır bilmiyorum ama bakalım göreceğiz. Yeni dünya oluşturuluyor diyor. Bu arada menüyü falan hiç göstermedi. Heh. Evet. Buradan hemen ha, bunlar değil. Grafik değil. Seslerden şu müziği hemen bir kısalım. Şunları bir dengeleyelim. Tamam. Yes. Hı. Bir kaydedemedim bu arada. Bir gariplik var ama menüde. Tutorial açık diyor. Grafikler vesaireler tamam. Sensitivity'yi birazcık düşürmem gerekecek zaten. Ben şimdiden düşüreyim. Kaydet, evet. Buradan işte bilgiler falan veriyor. Yani güzel bir tasarım var burada bayağı. Evet. Böyle bir menüye sahip oyun özetle. Buradan işte search'ler falan bilgiler varmış. Neyse ben buna girmeyeceğim. Kaydediyoruz ve play diyoruz. Direkt oyuna geçelim biz bence. Evet. Buradan karakterimizi mi oluşturacağız? Var mı öyle bir şey? Random bir dünya ya da oluşturulmuş bir dünya. Random olarak girelim. Single player, cooperative, co-op oynanış var galiba bu arada. Ben single oynayacağım şu anda ama. Zorluk normal olsun bence. Yani çok şey değil. Remote, normal. Bu da normal olsun. Male, female seçebiliyoruz. Yardım adet olsun mu? Olmasın ya. Tamam. Yani buradan seçeneklerimizi seçip start diyoruz ve başlıyoruz. Menüleri biraz garip bu arada ya. Tıklarken bir zorluk var. Anlamadım. Mesela tıkladım 2-3 kere olmadı. Az önce ayarı kaydederken de 2-3 kere tıkladım. Yine olmadı. Böyle bir gariplik var ama yani bakalım göreceğiz. Evet. Şimdi evet bu şekilde bir hikayeyle başlıyordu. Evet. Orada gemimiz patlıyor. Basit bir hikayeyle adaya düşüyoruz. Patlıyor yani. Bunu izlemeye gerek var mı ki? Burayı hiç değiştirmemişler neredeyse sanırım. Uaa, düşüyoruz, düşüyoruz. Bitti. Bitti.
The Forest değil. The Forest değil. Stranded Deep bu. Burada başlıyorduk. Şuradan çıkmaya çalışıyorduk galiba. Şuna bindik miydi? Başlıyor. Evet, böyle başlıyordu. Bizi şimdi bir adaya atıyor. Buradan itibaren artık hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yani direkt size bırakıyor kontrolü ama bir tutorial vardı diye hatırlıyorum. Bir ufak tutorial sanki koymuşlardı diye hatırlıyorum ben. Ama emin değilim. Bakalım. Göreceğiz nasıl bir şey olacak. Birinci gün. Bisküvi kahve çok güzel. <laughs> He tabi. Oha, burada köpek balığı falan vardı ha. E'ye basarak basılı durup binebiliyorduk galiba. Oha, kafam yok. Kafam yok. Bu arada senelik oyun hala düzeltemediler ya. Enteresan bu da. Yani ayrı bir olay. Şunu alıyor muyduk ya? Alsana şunu. He. Ağzına vururum senin. <laughs> İnanılmaz. Lan nasıl şey yapıyorduk onu? Dur. Tap'tan envanter'ı görüyoruz. Boşalttık mı onu? Tamam. Hı. Kendimizi şöyle bir adaya fırlatalım. Köpek balığı dolanıyor abi. Köpek balığı var. Bir adaya fırlatalım kendimizi de. Yukarıda görevler var. Bununla yönlendiriyor işte şuraya buraya gideceksin diye. Dur. Böyle yapma. Hı. Adaya şunu vurmam lazım. Hı. Tamam. İn buradan. Nasıl bırakıyoruz? Heh, bıraktım. Bundakileri aldık. Bunu alabiliyoruz mu? Bunu da alamıyoruz mu?
Aynı çağırdı ya. Buraya bırakabiliyoruz. Tamam bence de ya. Şurada bir clutch varmış. Bu bildiğimiz hayatta kalma oyunu zaten. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Sağdan soldan işte malzeme toplayacağız. Kontrolle şöyle eğiliyoruz. Tuşlara bir bakacağım. Q ile atıyor itemi direkt şöyle. Yere fırlatıyor. E ile alıyoruz zaten. Tuşlara şöyle bir kısaca bakayım hemen. F ile canımızı, sağlığımızı vesaireleri görebiliyoruz. Başka nelerimiz var? C'de falan craft'ımız vardı diye hatırlıyorum aynen. Buradan craftlar yapacağız. Bize bıçak lazım. İp mip bir şeylerle bunları yapacağız işte. Neyse tamam. Başka neyimiz var? M'de harita yok muydu ya? Develop konsol niye açılıyor abi? Ç tuşuyla konsol açılıyor. Garip. Can neler diyorsun ya? Bu yazılar YouTube'a gidiyor biliyorsun değil mi? Yukarıda chatte gözüküyor. Haberin olsun. Kendine gel ya. Evet şuradan. Şu aşağıda koşarken bir enerjimiz var. Ona dikkat etmek lazım. E ile şunları topluyoruz böyle. Bildiğimiz hayatta kalma oyunu. Yani çok bir şeyi yok aslında düşündüğünüz zaman. Az çok yani oynamışsanız, bu tarz hayatta kalma oyunu oynadıysanız az çok zaten tahmin ediyorsunuzdur nasıl oynandığını. Bunu aldık ama bu elimize batmıyor mu abi? Şurada taş, toprak ne varsa toplayacağız işte. Bu standart hayatta kalma oyunlarının döngüsü yani. Bu ne? Oha, kocaman şeyi nerene soktun şimdi bak bu yani garip geliyor bana böyle mesela böyle şeyler. Oyunlardaki bu şey saçma geliyor bazen bana. Alamıyoruz çünkü şey lazım. Bunu alabilir miyiz? Bunu alamıyoruz. Bıçak falan bir şeyler gerekiyor. Onlarla yapabiliyoruz. Şimdi craft yapabiliyor olmamız lazım. Ne yapabiliyoruz? Kindling yapabiliyoruz. Şunu yapamıyoruz mu ya? Stone tool yapabiliyormuşuz. Peki stone tool'u yapınca ne oluyor? Şunu yapabiliyoruz mu? Gene yapamıyoruz. Ya biz bunu illaki yapacağız bir kere de. Envanterim mi dolu diyor. Sen şunu bir atsana karşım ya. Bunun ne işi?
Oğlum. At dedim, fırlat demedim. Sen nereye attın onu? Nereye gitti o? Yani Q'ya bırak bastığın zaman yere bırakırsın abi. Gitti fırlattı onu ya. İnanılmaz. Fortune falan mı? Ha, C'ye basarak. Dur bakayım. Enteresan. Ben anlamaya çalışıyorum şu an hala da. Üzerim çok çabuk doluyor ya. Bunu nasıl yapıyoruz ki? Bunu atma karşım ya. Dur. Bunu nasıl yap? Hay Allah'ım dur ya. Dur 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 halledeceğim. O şeyi hangi tuşla getiriyorduk ya? Şu F ile gel. Bu ne? Bir şeyimiz bitiyor ama. Hangi tuşla yapmıştık onu ya? C direkt bunu açıyor, tamam. Ha taptı, pardon, tamam. Tuşları unuttum bir anda lan. Beynim durdu ya. Şimdi şu bir işime yaramayacak bence. At onu. Elimi bence bir işe yaramayacak, at onu. Q'ya basıp atıyormuş değil mi onunla? Bu ne? Bandajımız var. Tamam bence. Benim üzerim yine niye doldu peki? Taşla mı doldu? Burada rak varken bir tane daha niye var? Peki. Bak ya. Bastım C'ye. Ne yapabiliyoruz şu an? Bize acilinden bundan iki tane gerekiyormuş bu arada. Onu yapalım. Yapamadık mı? Ne atalım? Bunu at, bunu ne ya? Bunun lazım olmaz bence. Bir dakika. Şundan bir tane daha yaptım ama. 3 tane mi oldu? Tamam dur. Dur şimdi. Taba bastığında şunun gelmesi garipmiş gerçekten. Bak şöyle getirebiliyoruz. Neyse. Şimdi bana ne lazım biliyorsunuz mu? Acilen şundan bulmam lazım. Lashing. Nereden bulacağım acaba? Üzerim doldu yine ama. Bu ne? Odunla vururum mu? Vurulmuyor ki. Neyse.
Şöyle gidelim bakayım bir. Bunları kullanabiliyor olmam lazım aslında ya. Şey var mı peki? Bunu da yapamıyoruz değil mi? Lashing için ot gerekiyormuş. Ben bunları buraya bıraksam olur mu ki? Mesela bunları böyle her şeyi sal. Bunu da sal. Bunu salma dur. Bunu da sal. Bunlar kalsın. Bunlar önemli değil. Tamam. Şimdi bunlardan ot falan toplayacağız biz. Dur. Palm bunlar toplanmıyor ama ya. Nasıl toplayacağız ki? Bir şey topla diyordu az önce. Ne o? Heh. Topladın mı? Evet. Bunlardan gerek galiba. Bulabilir miyiz azıcık daha? Burada yengeçler falan bir şeyler var. Bak bu burada bir tane daha varmış bundan. Bana acilinden bir ağaç mağaç bir şeyler lazım ya. Ağaç. Dur. Ot mot. Aha şu. Yok olmadı. Yok. Şunlardan falan toplamam lazım da nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse devam. Şu olur galiba. O da olmadı. Kapıya. Oğlum kıç kadar ada ya. Ben burada ne yapacağım böyle dolanıp duruyor. Şu otu bulabilsem olacak da. Bakayım. 4 tane istiyor. Onu nereden bulacağız ya? Leaves istiyor işte. Bunun için başka bir şey daha gerekiyor. Peki başka bir şey üretebiliyor muyuz? Bayağı bir uğraştıracak yani özetle. Öyle gözüküyor.
Bunları kesmemiz falan gerekiyor ya. Baya baya ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Aha, topladım bir şeyler. Oldu mu? İki tane oldu. Plant. İki tane plant oldu ama bu yeterli değil bu. İşime yaramıyor galiba ya. Uğraştıracak baya. Şu gemiye gitmek istiyorum ama. Acaba bizi öldürür mü?
Doesn't look good.
Ne oldu ki? Şuna bastık galiba aga be. Aa, ip var lan orada galiba. Aa, değilmiş. Okey. Şöyle bir yüzelim bakayım, oraya gidebileceğiz mi? Evet. Burada ip mip varsa hemen yapacağız. Dur bakayım. Oğlum aldı direkt kutuyu. İçine bakmadı da direkt aldı yani. Saçma sapan bir durumda anlamadım yani. Kapı mapı açılıyor. Bu ne? Bunu da aldık. Motor falan var. Aa. Uaa. Ölüyorum ha, dur. Neyse gidelim adaya geri. Koştur. Şimdi bunu açabiliyor muyuz? Onu merak ettim ben. Dur bakayım. Bırak bakayım bunu. Taptan. Direkt içini zaten görebiliyormuşuz ki. Aha, ip buldum ha. Lashing'i buldum, tamam. Dur. Dur şimdi. Dur dur dur. Bunları bir alsana böyle. Bir dakika. Bunları alalım. Hepsini bir yere koyacağım. Sonra bunları malzemelik gibi kullanırız. Şuraya götürelim bunların hepsini. Bak şuraya. Tüm her şeyi buraya getireceğim yani. Bu garip bir şey oldu ama neyse. Gerçi bunun içine bir şey biz koyamıyoruz gibi. Alabiliyoruz ama koyamıyoruz değil mi? Öyle bir olay da var.
Yok, koyabiliyormuşuz. Dolmuş. Evet, koyabiliyormuşum abi gayet. Tamam neyse, bunu koydum. Gece oldu bu arada ya. Ne durumdaki açlığımız falan. Ölüyoruz bayağı biz şu an. Bu böyle bu şekilde her şeyi getir götür getir götür. Bayağı bir can sıkıcı bu arada. İleride bir şeyler yaptıktan sonra toparlıyor falan da. Nereye koymuştuk biz o taş toprak bir sürü bir şeyi? Şu şeyi alabiliyoruz mu? Dur bak, bunu yakalım. Neyle yakacağım bunu peki? Çok güzel. Yakamıyoruz ki, dur. Şimdi bu craft'ı artık yapabiliyoruz değil mi? Balta yapalım bence. Bıraksak. Bunu bırak. Orada C'ye bas. Balta yap. Niye yapamıyor? Pinliyor ama yapamıyor garip bir şekilde. Bak bunu yaptı mesela. Onu niye yapamadın ki? Neyse. Şimdi bunun faydası şunları artık kesebiliyoruz. Yiyecek olarak bir şeyler de kesebiliyoruz falan. Neyse, bunu daha fazla uzatmayalım bence ya. Tamamdır. Bildiğimiz bu şekilde hayatta kalma oyunu işte özetle. Grafikler falan hoşmuş ha. Gece daha bir hoş duruyor. Baksana şuna. Üf. Neyse. Bu şekilde bir oyun özetle. Daha da fazla uzatmayalım. Oyunun genel bakışına gelecek olursa grafikleri görüyorsunuz. Gayet güzel diyebileceğimiz grafikler mevcut. Sesleri yine gayet güzel. Oynanış yani fena değil. Biraz daha iyileştirilebilirse daha iyi olur bence ama fena değil. Bildiğimiz survival oyunu aslında çok da bir farkı yok. Onun dışında dediğim gibi şu anda Epic Games'e free olarak verildi ama şu anda ücretli tekrardan. 24 lira kadar bir ücret var. %20-30 indirimli 16 liraya kadar düşmüş. Aynı şekilde burada da aynı şekilde %30 indirimli 20 lira. 16 lira pardon. Onun dışında Yani alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu tarz oyunları seviyorsanız hoşunuza gidebilir. Ben çok sevemedim ama bilmiyorum. Bu tarz oyunları seviyorsanız hoşunuza gidebilir. Co-op zaten daha da zevkli oluyor. Arkadaşlarınızla falan oynarsanız daha zevkli olacaktır. Onu da söylemiş olayım. Deyip daha da fazla uzatmadan bu ilk izlenimimi de bu şekilde bitiriyorum. Stranded Deep özetle böyle bir oyundu deyip burada ilk izlenimi bitirdim.